Gece sessizdi ama sabah biri hiç uyanmadı. Ravensbrück malikanesinde bir seminer düzenlenmişti. Gece herkes odasına çekildi ve ertesi sabah kütüphanede Olivia'nın cansız bedeni bulundu. Bir arbedenin izleri görünüyordu. O gece orada sadece üç kişi daha vardı. Adrian, Olivia'nın danışmanıydı, tartışıyorlardı. Simon, sessiz bir kütüphaneci, Olivia ile kavga etmişti. Lara, Olivia'nın kardeşi, gizlice içeri girdiği görülmüş. Adrian'ın ellerinde Olivia'nın bileziğinden izler vardı. Simon'un defterindeki "Artık susturulmalı" cümlesi silinmişti. Lara'nın montunda Olivia'ya ait bir ayraç bulundu. Sence kim suçlu? Adrian ise beğen, Simon ise abone ol, Lara ise yorum at. Gerçek mi? Lara ve Olivia tartışmıştı. Lara, Olivia'yı sadece durdurmak istedi. Ama Olivia arbede sırasında dengesini kaybedip düştü. Adrian kariyeri için olayı örtbas etti. Peki ya Simon? O cümle gerçekten ona mı aitti? Yorumlarda tartışalım çünkü gerçek hala gölgede.